Kardeşlerim merhaba. Mete kardeşimiz bizden sekiz T L'lik çiğ köfte istemiş. Biz de Mete kardeşimizi kırmıyoruz ve ince ince doğranmış bir çiğ köfte yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Gemilerin bak bak beni bile delirdiniz. Kesin yerindedir keyfiniz. Alın gidin yakın gerisini. Geri verin benim hevesimi. Dalmışım geldik mi? Yılları verdik mi? Kabusu gerçek mi? Yanlış bu. Neredeyiz? Belki cehennem böyle bir yerde. Ruh gibi herkes işine gider.
Evet Mete kardeşim, şimdi e, sana özel ince salatalı, ince doğranmış salatalı tadımını alıyorum. Harika olmuş arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.
Rüzgar essin fırtına.
Yersin sen.